Gel.
Alara Hanım arkadaşınız geldi.
Aa, kim?
Ateş Bey.
Ne? Manyak mı o ya? Annemler gördü mü?
Yok, görmediler.
Tamam koş, kimse görmeden yan bahçeye al.
Ya kim kardeşim? Kim? Kim bu oteli satmak isteyen?
Anlatıyorum. Benden alacaksınız.
E ben kırk defa sordum Faryalı'ya. Satmayacağım dedi. Sen şimdi ne olarak satacaksın oteli?
Faryalı'nın borçları vardı. O yüzden otelin yarısı bize geçti. Siz alıcı mısınız değil misiniz onu söyleyin önce.
Bak ben alıcıyım ama sen satıcı mısın değil misin onu çok merak ediyorum.
Gideriz notere, görürsünüz satıcı mıyım değil miyim? Siz bana güvenmiyor musunuz? Hani aşk olsun Cahit Bey.
Bak aşk olsun da kuş konusunda yapmadım ben bu serveti, tamam mı? Neyse ne, alırsın evraklarını gelirsin, yaparız satışı gidersin. Yoksa kendine başka alıcı ararsın.
Cahit Bey, ben de dün doğmadım. O büyük projeniz için bu oteli almaya mecbursunuz.
Yapma ya. Bir söz vardır bilir misin? Aç tavuk kendini nerede görürmüş? He? Darı ambarında. Bak bu sahil böyle komple otel. Olmayan ne biliyor musun?
Ne?
Vaktim. Şimdi git işini gücünü ayarla, beni oyalama. Benim tersim çok fenadır. Buyurun, iyi günler.
Ne yapıyorsun sen ya? Deli misin?
Buluş benimle dedim değil mi sana?
Binmişsin bir kızın arkasına. Bana da yalanlar atıyorsun hastayım diye. Daha neyi konuşacağız?
Kızım, <laughs> ben mecburdum öyle söylemeye.
Hiçbir şeye mecbur değilsin. Biz seninle neyiz ki? Bana yalan söylemeye de mecbur değilsin. Benimle buluşmaya da mecbur değilsin.
Alara, tamam.
Sen beni niye öptün? Sen benimle oyun mu oynuyorsun? Sabah başka kızla, akşam başka kızla.
Ya yok kızımız yok.
Kimin kulağının dibinden fısır fısır yalanlar atıyordun o zaman bana?
Bak sana anlatamayacağım şeyler var tamam mı benim? Gerçekten. Bir bekle, bir güven.
Ben sana güvendim. Sabah beni elimde sepetle Clara'ya çevirdin orada.
Ya bırak şimdi Clara'yı. Tamam Pollyanna ol hadi. İyi tarafından bak. Ben geldim burada poğaçamı yemeye sana.
Köşede pastane var, git orada. Hadi canım. Benim sana söyleyecek hiçbir şeyim yok. Git buradan.
Ben bilirim senin gönlünü almayı.
O bana yalan söylemeden önceydi.
Ceyda! Evren denen sahtekarın oğlunun burada ne işi var?
Ne bileyim. Alara'nın arkadaşı işte.
Yok öyle bir arkadaşı. Bana bak, git bu işi hallet. Bir daha bu herif bu eve girmesin, anladın mı?
Tamam hallederiz, tamam.
A- Ateş? Senin ne işin var burada?
Ne tarafa?
Ş- şeye, merkeze gidiyorum.
E beni de atsana.
A- ama şey tarafından gideceğim ben.
Ne taraftan gideceksin? Merkeze giden başka yol mu var? Hı? Dev tesadüf.
Ne yapıyorsun sen burada?
Alara'ları görmeye gittim. Bir de baktım Gözde Hanım da orada. Siz ne yapıyorsunuz asıl?
İşimiz vardı.
İşiniz vardı. Ne iş?
Ben sana sonra anlatırım. Tamam.
Yok yok şimdi anlat. Ya da ya da sen anlat. Ha?
Ateş.
Ne?
Kemerini bağla.
Ben yardımcı olayım baba. Dün gece senin yeni tanıştığını söylediğin bu arkadaşın evinde ne işin vardı? Eğer annem gelmeseydi bunun hesabı dün gece sorulacaktı. Ama bugün ertelendi. Ha? Koşa koşa çıkıp buluşmalar sabah sabah. Gizli telefon görüşmeleri falan. Hı?
Gözde, sağa çek.
Ama Evren Bey...
Bey oldu.
Ateş, bak bilip bilmeden konuşuyorsun, mahcup olacaksın.
E anlatın da öğreneyim o zaman. Ben bilmek istiyorum. Anlatın o zaman bana.
Gözde sağa çek.
İn aşağı. Ateş, in aşağıya. Sen devam et. Ne istiyorsun lan sen benden? Niye peşimde dolanıp duruyorsun?
Annemi bu kadınla mı aldatıyorsun sen?
Lan aptal aptal konuşma oğlum.
Ne aptal aptal konuşacağım ben? Her şey ortada işte.
Oğlum bak boyundan büyük işlere kalkışıyorsun. Benim kimseyi aldattığım falan yok.
Ne yapıyorsun o zaman? Hı?
Bu kadın bizim buradan kurtuluş biletimiz, geri zekalı.
Ne?
Biz Bodrum'a niye geldik sanıyorsun sen? Ha?
<laughs> Sen bizi batırdığın için.
Ne? Tabii. Senin bir şeyden haberin yok. Sen öyle anca konuş. Dedenden annene kalan otelin peşine düştük. Ondan geldik.
Ne oteli?
Annenin burada bir otelde hissesi var. Onu satmaya uğraşıyorum ben. Yani uğraşıyoruz.
Gece gece mi uğraşıyorsunuz? Hı? Gizli gizli buluşmalar, nöbetçi eczaneler falan. Ha böyle mi uğraşıyorsunuz siz?
Bak, seni karşıma aldım, adam yerine koydum, konuşuyorum. Benim canımı sıkma. Annenden gizli satmaya uğraşıyorum.
O ne demek ya? Annem niye istemiyor ki oteli satmayı? E satıp gidelim o zaman, basıp gidelim İstanbul'a.
Vallahi onu annenle konuşacaksın.
E peki baba, yani Gözde ile bunun ne alakası var?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.